Oha, hepsi burada. Size merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün arkadaşlar şöyle iki üstün fenomen Duo Squad Fatih Ligi'nde oynarsa neler olur arkadaşlar? Onu göreceksiniz. Ee, güzel bir maç oldu. Sizlere ulaştırmak istedim. Ee, bayağıdır Duo Squad oynamıyorduk böyle. Zaten tek attık. Efsane bir e, maç oldu. Ee, dedim sizin de hoşunuza gider. Ee, sonrasında da ne istiyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Full squad mı? Duo squad mı? One man squad mı? Tabii one man squad yorumları daha fazla olabilir. Ee, bu videoya güzel bir like gelirse bundan sonraki video one man squad olabilir belki de. Ama yorumlara belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ne istiyorsunuz? O doğrultuda ilerleyelim. Hadi bakalım. İyi seyirler diyelim. Şimdiden like'ları hazırlayın. Güzel bir video geliyor. Hadi bakalım. Hop. Ah silah. Lan silah var.
Belayla geldim.
Silah da silah olsa ya. Saçma sapan. Neyse şuradan kendime bir silah bulayım.
Hmm, neyse.
Oo, A S otuz iki.
Gel içeri gel istiyorsan.
Geleceğim hocam.
İçeride var. Ya hala ya.
Ah. Hocam ayak izi.
Heh. Ben içerideyim. Bilmiyorum.
Alt katımız galiba. Kuleden bir baygın var. İki baygın.
Oynayalım mı?
Oynanır.
Su atacağım. İnşallah donmayız.
Hop. Hocam alt kattan giriş yaptım ben olaya. Alt kattalar.
Bir daha var değil mi?
Aynen alt katta.
Hmm. Aa, benim karakter niye yavaşlıyor?
Ah.
Heh, baygınlar biri.
Hocam bu uyandırıyor muydu? Oo, ayak izlerine bak. Görüyor musun ayak izleri?
Bunlar gibi.
Bayağı ayak izi var ha hocam buralarda. Bak bir tane daha var.
Geri kendimizi içeri atsak ne diyorsun?
Olur olur. Şurada biri var ha, ben sana diyeyim. Bak şurada olabilir.
Bak o lootta M dört var. Al istiyorsan onu.
Mermi yok hocam ya. Ha burada varmış.
Mermi bıraktım sana.
Tamam tamam.
Al yetmiş tane daha attım.
Ama var ya imleci çok fena ha hocam silahın. Ah geliyor. Yüzüyor mu?
Ben niye duymuyorum ya?
Yüzüyor. Yüzme sesi geldi.
Aa Ersin iki kişi kalmış. Saçmalama bak.
Yo. Biri buradaydı, o baygın yüzüyor. Boş ver onu. Diğeri de içeride hocam. Gel. Şurada bir vatoz gördüm.
Aa! Lan! Hocam adamı gördün mü?
Ay. Kayıtsana be. Bir yere kaç alacağım seni.
Kaçıyorum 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 kaçıyorum. Süpersin. Buradayım hocam ben. Geleyim yukarı çıkayım mı? Diğer adamın baygın olduğunu düşünüyorum ama bilemiyorum.
Çıkma çıkma.
Yine de.
Baygın değil, baygın değil. O da orada.
Değil mi?
Yok.
Hain insanlar.
O da orada. O da onu tutacak.
Hocam bu baygın olarak gitmiş olabilir mi oraya? Burada çünkü ayak izi vardı sabahtan beri ya.
Yok yok. Yok baygın baygın değil. Ayak izini aldım. Duydum yani sesini.
Vatoz'u alacaksın mı peki sen? Ben biraz yıkıldım da ben gitmeyeyim.
Vatoz'u bence şu an alamayız ya. Adam, adamlar orada. Şuna bassana. Fulleyen bırakayım sana.
Basıyorum basıyorum. Böyle var.
İyi, bunlar hala alt kattılar.
Nerede o? Nerede?
Altta.
Ha.
Şu an bomba çekme, info atamıyorum. Şu önümdeki tahtanın orada. Şey tahta diyorum. Taş.
Onun canı yok. Helal.
Hmm. Kitleyim ben.
Diğeri yok.
Diğeri en altta. Ayak izi duyu, duyu- duyuyorum ayak izini.
Ha. Tamam duydum adamı. Bir tane atayım, püskürteyim de onu. Altta.
Hmm.
Hocam. Tam altta.
Oynayalım buna.
Olur olur.
Burada.
Orada mı?
Ha orada. Ha bayıldım. Hmm.
Oha. Çıkmıyor bana ya. Ama bunlar yine de gelir ama. Hemen açalım hocam burayı.
O Ersin iki kişi temiz. Nice.
Nice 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 nice.
Hmm, satayım da ne olur ne olmaz ya. Şimdi gelirler.
Hocam fazladan kart kalıyor zaten burada.
Aa Vatos niye çıkmadı? He. Lan dedim Vatos mu çıkmadı? Ne alacaksın?
Harbi ben ee, ne alsam ya? M G kaldı ya. M G kalsın hocam bende.
Tamam P doksanı. Sana şunları ikisini de alalım hatta.
Ee,
İki Vatos mu geçsek?
lan ya ne alaka gitti yerden bunu aldı. İki vatoz mu?
Oo Ersin. Vatoz'a bin istiyorsan. Dört oldu bura.
Aa dört aldı.
Ben şuradan şöyle. Ben bir tanesini aldım. Oha beni tarıyorlar.
Ha, orada orada evet evet. Hocam vatozu al gel ya fazlaysa.
Aldım bir tane de biraz canı gitti ya yarım. Sana mı geleyim?
Aa ses burada.
Hmm.
Helal.
Hain geri gelmiş.
Diğeri de oradadır herhalde. Ha.
Bir daha var.
Sesi geliyor mu?
Yok.
Gel istiyorsan öbür vatozu da aldırayım sana.
Hı, evet.
Gidelim çıkalım buradan.
İndim.
Al vatos bırakmayalım. <laughs>
Hadi gidelim. <laughs> Abi bir tane eksik değil mi ya?
O yo şu an tam iki iki.
Öyle mi?
Tabii başta var ya, ilk başta üç tane falan veriyordu ortadan. Şimdi var kesinlikle üç tane atmıyor.
Uyandırma var mıdır? O burası ne kastı ya?
Basıyor bro, evet.
Aa geliyor. Bak geliyor. Hocam.
Ha, kardeşim uyandırmaya mı geldin?
Aynen.
Uyan güzel aç gözünü. Öbürünü de sıktım biraz. Kit döndü.
Aa hocam. Lan adam bindi gidiyor.
Ne oldu? Lan saçmalık mı?
Lan adam bitti gitti ya.
Neyse gitsin arkadaşlarına kaldırsın ya.
Saçmalama.
Şurada şey markete doğru gidelim mi? Bot var.
Olur olur. Olur olur.
Manevi hak. Aa burada kasıyor yine.
O bot çıkmıyor oradan tarıyor.
Bağlı. Aa bot değilmiş. Gerçek adam. Uy Ersin en az iki bura.
Ha. Oynayalım hocam.
Mavi, mavi çatı. Tamam.
Hakkımız var. Şey de yapabiliriz aslında bir.
Uy Ersin üç kişi. üç bura.
üç.
Aynen.
Oha hepsi burada. Lan. Yanıyorum. Aa bayıldı.
Ya aşağıdayım.
İki baygın. Hocam beni öldürdün ya.
Ay sen de öldün.
Bir kaldı.
O bomba atmıştım ya.
<coughs> Bir kaldı. Orta oda. Hele.
Lan saçmalığa bak ya.
Ya hocam ya. Ulan yaşayacakmışım ha. <laughs>
Hmm.
Bombayı nasıl attın en alta?
Ee, ben dışarıdaydım. Dışarıdan attım. Bir kişi daha var. Bir.
Duo Escuedo.
Buralar kasıyor ama. Alan dışı Toki mi çıkacak acaba?
Evet.
Evet bayağı kasıyor bura. Muhtemelen Toki ya. Kaç dakika var? dört dakika var aslında. Ben yine oynarız diyorsan oynayalım, uyandırırım seni.
Bakalım varsa Toki de alalım hocam. Süre var. Ama yok baksana. Buralar boş ya.
Hmm. Niye kastı acaba ya? Aa Ersin şey Rozhok Tepe burada. Bir kişi en az bir gördüm ağacın arkasından.
Aa gidelim.
İniyor aşağı eğimden.
Ha. Yapı. Red Zone.
Sana
Heh.
şey mi bırak? Sende M G var gerçi değil mi? Lan D B S var. D B S mi alsam ya?
D B S mi?
Ben D B S aldım. P doksan bıraktım yüz mermi.
Kaç mermi bıraktın? yüz.
yüz.
yüz olmaz hocam.
yüz altı yok. yüz otuz iki.
Ya. Neyse buradan gidelim o zaman ya. Buradan başka kill çıkmayacak ha. otuz sekiz kişi mi hocam?
Dayı hep bekliyorlar ha senin yüzünden.
Sıkıntılı.
<laughs> Seni uçakta gördüler kardeşim.
Ben çıkıyorum.
Ha.
Hı. Ah şurada şurada. Mantar.
Karşı mı?
Ha bak. Mantar.
Ne yapıyorsun?
İyi.
Lan o, o bende ışınlanıyor ya adam.
O birine bakıyor.
He yok. Yok geri geri.
Ne yapıyor? O loot yapıyor.
Lan.
Değil mi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Beyler ne yapıyorsunuz ya?
İyi Mehmet Bey.
Bu durumlar nedir? Hocam çiğ köfteye devam.
Ee, kardeşim peşin peşin ödeyeceğim. Çiğ köfteler geldi mi Memo?
Bu botçuk var ya, baga
Köfteler.
<laughs>
girmiş.
Abi senin dükkandan geldim işte, bir çiğ köfteni yedim geldim.
Çiğ köfteye devam mı kardeşim?
Ee, kardeşim nakit ödeme yapacağım da.
Ah hocam.
Heh.
Hocam dörtlü galiba bunlar. Bak bak araçta.
Oy önümüzde de var ha. Bak önümüz açık.
Oo, bunlar ekip. Turnuva modu. Senin hakkın var.
Hmm, aha gidiyorlar.
Yok önümde.
Aa, ama.
Hocam kör oldum. Bir destek. Baygın. O da baygın hocam.
Hayır mı? Tamam çok iyi.
Ha. Bir eksik.
üç x'i var bunun.
Ha, altı buldum da. Yine de ihtiyacımız var tabii. Bir kit basıyorum hocam.
Sen gitsin.
Vay vay Dracula Memo ha?
Oo, gecelerin adamı Kont Dracula.
Vay.
Memo sen niye geceleri hep yayına giriyorsun? Gündüzleri yoksun?
Geceleri nerede gece yayına girmişiz ya?
Kardeşim, o adam Dracula kardeşim.
<laughs> <laughs> Yani hep akşamları yayındasın, gündüz görmedik seni.
<laughs>
Bir sebebi var mı?
Akşam yayın açmıyorum ki kanka.
Akşam açıyorsun ya.
Hayır.
Nasıl hayır?
Ha.
Hocam bu yayına girmiyor mu ya?
Ben bayağıdır açmıyorum.
Kardeşim bu adam bak, bu adam vampir olsa beğenirdi ama bu adam Dracula kardeşim.
<laughs> Yayına da girmiyormuş ya.
Ya Mem- Memo'cum unuttu bizi kardeşim.
Serkan abinin mentaliydi. <chuckles>
Memo'cum unuttun bizi ya. Özletiyorsun kardeşim kendini.
Abi böyle arada geliyoruz işte.
Arada gel ama he.
Aynen arada geliyoruz.
<laughs>
Benim eksiğim var da şunları bir tamamlayayım şuralardan.
Mod ne zaman değişiyormuş kanka?
Kanka on beşidir işte. Yani bir buçuk hafta.
Oo, Avrupa bir mi?
Ya, ya kardeşim. Senden bekliyorduk ya. Onu konuşuyorduk.
Ah be Memo var ya, her sezon başı üç gün rank kasardı sonra bırakırdı ya.
<laughs>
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 Üç günde olacağım deyip olamazdı.
Çocukları toplardı böyle.
<laughs>
Bu arada Fatih oluyordum ben Fatih olacağım dediğim zaman.
Evet.
Üç gün olmuyordu ama kanka.
Kanka üç gün o bizim espriydi ya üç güne Fatih.
Yo biz bekliyorduk.
Ya
<laughs> Nerede insanlık?
Sayı çok fazla bu arada. İstiyorsan e, hak da bitti. Bizim mi biraz böyle köşeler mi desek acaba?
Hocam sniper lazım ya.
Sniper çıkmadı ki. Aa Ersin şurada. Sağlı adam burada. Aşağı iniyor. Su dereye iniyor. Burada.
Dereye mi?
Ha.
Burada kaldı değil mi o?
Şurada bir yerde. Taşların arkasında bir yerde. Ya şurada ya şunda.
Ya şundadır ya bunda.
O zaman bir öndekine. Bir öndekine. Burada. Lan ne alaka? Buradaydı.
Suya mı girdi?
Yo suyu ben görüyorum.
Lan yu. O botçuk olmasın ya.
Aa ne alaka?
Onlar yok oluyor bazen.
Ama yakın mesafeydi. Lan buraya mı geldi suyla diyeceğim. Yo.
Hocam hiçbir şey yok hocam.
Allah Allah.
Yanlış info veriyorsun habire ya. Öldüreceğim bizi ya.
Bu kadar lan nasıl yok oldu adam? Aa, kasıyor buralar.
Hmm, bir... Aa hocam bak bak tepede tepede. Karşı var ya vurduklarımız. Orada bir tane buggy var.
Hmm, kaç gördün?
Bir.
Ha buggy'yi gördüm.
Bir buggy.
Tamam buggy'yi gördüm de.
Buggy gibi aslında. Dur bakayım. Ne öyle? Gördün mü adamı?
Evet evet bir kişi var gördüm.
Çık bakayım oradan. Hocam şunu tarayalım direkt ya. Bitirelim.
Gidelim hocam.
Bir tavanı atsana tavayı.
Tava attım. Nereye gitti bu? O eve girmiş ya.
Bir miydi acaba?
Bir bir.
Bir değil mi? Ha?
Aa burada bak artık. Sol eve mi de ya? Oraya da sanki gelmiş. Allah! Ulan hain insanlardan çıktı.
Onun canı çok az ha. Headshot falan yedi.
Öyle mi?
Evet bayağı az canı.
Aa bak iyi. Neredeydi hocam o?
Dip geri bir tane pompa pompa yap ona. Bura.
Helal. Aha. Hocam bir tane daha.
Mermi bitti.
<laughs> Güzel.
Hı. Ersin mermi çeksemiyorlar. altmış kaldı ya mermi.
Win alırsak çiğ köfte mi?
Oo, video alırsak çiğ köfte çekilişi var Mehmet Bey'den.
Hocam şu vatozlardan birini cebine atsana.
Nerede ki?
Bak burada hangisi ya ama bilmiyorum.
İkisi de var ya dip dibe ha canları.
Ee, yine de iyidir ya bir tane.
Aynı gibiler ha. Şunu alayım.
Ha. Hocam sniperlar falanlar filanlar. Aa buradan vurdular ha. Bak. Şu e, M K burada.
Sağdan mı?
Aynen. M K burası.
Aa evet.
Aa bu buradan orayı vuruyor uzaktan. sekiz x var onda hocam. Bak bak. Helal. Ee, bu vurmadı ki. İsim bu değil. Alacak mı drop'u?
Yok yok fullüm ben. Almayacağım. Hiç durmayalım.
Hocam tepeye bak.
Tepe dolu. Aynen. Ersin biz alan mı yapsak?
Alan orası.
Orada mı? Bakayım.
O adamı vurmak lazım hocam.
Evet. Vururuz aslında. Vururuz ya.
Bence biz bu fight'e girelim.
Bir tane sen tükür ben ini, inip inip de vurabilirim aslında. Aa bak adam gidiyor. Göremiyorum. Aa bura. Aa önüm Ersin üç kişi.
Ah.
Sağ taraf üç kişi. Hiç oraya girme. Onlar kalabalık.
Aynen aynen. <laughs> Kardeşim öldürün birbirinizi.
Göremiyor. Yaklaşırsa biz görürüz. Mecbur çünkü sol taraf var ya bize açık verecekler yaklaşırlarsa. Evin şu an ölmemesi lazım vallahi. Ev ölürse bizim işimiz daha zor olur. Evin yaşaması daha iyi bizim için.
Nerede? Aha. Canı az onun. Onun mu burada?
Aa baygın. Ha baygın.
Aa, araç değil mi?
Araç araç. Hı hı.
Aa alandayız ha yine yani yakın. Baygınları var.
Biraz rahatsız mı etsek? Ne yapsak?
Olabilir.
Gel hocam.
Tam daha bu sıçalım.
Aha bak oraya bir şeyler atıyorlar.
Bizi görme, bizi görme, bizi görme.
Görmez şu an.
Aa, arkamız.
Evet.
Ay,
Burada da bir ekip var.
Ersin inin. İnelim bence.
İnelim canım. Şuradan hocam inelim.
Hmm.
Yenisini açacağım ya.
Ay sen yenisini. Şuradan görmeye çalışayım. Ersin şey var ha bende.
Ne var?
Ee, fırtına.
Aa ciddi misin? Onu ama şu an değil ya.
Ha, bırakayım sana.
En son hocam. Ben şuraya bir bakayım güvenli mi?
Hmm. Orası güvenli bence bir yön.
Gel hocam gel gel. Gel bir bomba falan atmak lazım buradan.
Geldim.
O sol evi görüyor musun?
Sol yaşasın. Sol bizim için şu an.
Ah baygın.
Oy çok iyi.
Baygınları çekmek lazım hocam. Aa çekti adam. Yo. Başkasını çekti ha. Elim gelmedi galiba ama. Oy süpersin hocam.
Bunu çekmemiz lazım.
<laughs> Ah şurada tamam kill geldi geldi.
Ersin senin baygın geldi mi?
Geldi geldi. Aa biri kaldı.
Tamam.
Sniper'lı. Aa bak.
Uy, sniper. Ya gel, eve geliyor, eve geliyor.
Aynen. Çatıyor çatıyor. Çatıyor.
Bastım biraz. Bravo, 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 bravo.
Finish.
Nice.
Güzel güzel. Nice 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 nice. Güzel yirmi dört kill hocam. Nice.
Güzel bence Doğu iyi yani.
Temiz. Evet evet. Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Güzel maç oldu. Duo Squad. iki üstün fenomen. Fatih Ligi. Ee, böyle. <laughs> Güzel bir videoydu. Haydi bakalım. Hoşçakalın.